Yapılıyor, bitiyor. Sonra efendim ve bu arada
Büyükşehir'e aday olsaydım, kabul etseydim zaten
Havadaki
kurulmak üzereydi ve
İyi ellerde büyütmek ve besletmek için benim başıma savaş.
Vefa budur. Ben böyle bakarım olaya. Şimdi Akdeniz'in sıcak sımsıcak insanları. Sesimizin ve görüntümüzün ulaştığı dünyanın en güzel izleyicileri. Bir diğer ifadeyle Akdeniz'in sıcak sımsıcak insanları. İnsanı insana, insanla insanda, insanca anlatan MERTÇE Söyleşi programı başlıyor efendim. Efendim her zaman söylediğimiz gibi insan demek hiçbir değerin kendisiyle ifade edilemeyeceği bir yüceliktir. Bütün insanlar insan olmanın gerektirdiği bir sorumluluk altındadırlar. Bizim bugün yine Adanalı pırıl pırıl çok değerli bir güzel insanla birlikte olmamızın, sürpriz bir konukla birlikte olmamızın tek ama tek sebebi var. O da insan ve insanlar olarak sorumluluğumuzun sorularını birbirimize sormak ve sordurmak, bu soru ve sorunlara hep birlikte harmanlama cevaplar aramak için buradayız efendim. Efendim altını çizerek söylediğim bir e, nokta var, o da şu. Siyahla beyaz arasında altmış dört trilyon ton farkı olduğunu söylüyorlar. Herhangi bir konuda, hele hele Türkiye'de, hele hele de çok özelde Adana'da herhangi bir konuda kesinlikle demeden önce bir daha düşünün. Adam yerine koyduğunuz adam adam olur esprisince çağımızda insan sevgisi, doğa sevgisi ve tüm sevgiler tüm kötülüklere karşı olmakla başlar. Değerlerinize verdiğiniz değer kadar değerinizin olduğunun bilincindeyim. O halde değerli konuğuma dönüyorum. Bilgisiyle, birikimiyle, bilinciyle, ferasetiyle, basiretiyle, idaredeki karizmatik özelliğiyle gerçekten Yüreğir'de ve Adana'da bana göre kim nasıl anlarsa anlasın hiç de umurumda değil. <laughs> Gönüllere yürüyen, gönüllerde taht kuran Ömer Topçu. Hoş geldiniz efendim.
Efendim hoş bulduk. Herkese buradan günaydın diyorum. Hayırlı sabahlar, hayırlı işler diliyorum. Ayrıca size de teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, yani suskunluğunu Mertçe'de bozduğun için ve efendim bu programı tercih ettiğin için, ki bu da beni sevdiğin ve Akdeniz'e karşı olan ilgin bir göstergesi başkanım.
Beni, beni Güzel programınıza. Evet. Evet, evet, aynen.
Ben hoş geldin diyorum.
Aynen öyle. Ben de bu programa e, davet ettiğiniz için size teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ve yani hemen her zaman da e, sizin başarılı bu programınızı seyrediyorum. Ve cidden başarılı. Yani e, bunun inşallah artan bir tempoyla e, devam etmesini temenni ediyorum.
Canım benim.
Tabii Adanalı e, yani sizin davet ettiğiniz misafirlerinizle yaptığınız söyleşileri takip ediyor ve bilmeyen yönleri, bilmedikleri yönleri öğreniyorlar. Efendim e, bazen böyle unutulan şeyler tekrar hatırlanıyor. E, bizi de tekrar e, düşündüğünüz, çağırdınız. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Üstad şimdi Adanalı sizi izliyor.
Evet.
Ekrana bakar mısın sevgili başkanım? Bayağı genç ve ya, ya e, kardeşim niye kaçırıyorsun Sedat? Başkanım vallahi çok karizmatiksin ve gençsin. Üstad neye borçluyuz bu?
Yok.
Sırrı, sırrın sırrı nedir?
Ya yok. Şimdi siz tabii e, iltifat ediyorsunuz da e, dostlarımızın sayesinde sağ olsunlar. Dostlarım beni hiç yalnız bırakmadı. Ben de onları yalnız bırakmadım.
Evet.
E, yani bizde e, bende şöyle bir şey var. E, çok şükür inançlı insanız. Vefası olmayan iman olmaz derler. Yani vefa çok önemlidir.
Kesinlikle katılıyorum.
E, ben dostlarımdan hiç uzak kalmadım bugüne kadar. E, yani siyaset olsun olmasın, e, onların acı günlerinde, tatlı günlerinde hep beraber olduk. E, tabii dostlarımızın bize yaşatması bizi e, böyle sağlıklı tuttu. İnşallah ömrümüzün sonunda da böyle gider hayırlısından.
Başkan gerçekten siz ilişkilerinizde son derece samimi e, ve vefayı önemseyen bir insansınız. Bir bardak çayı, efendim bir nebze sohbeti dikkate alan bir vefa anlayışınızın olduğunu biliyorum.
Evet, evet.
Uzun zaman ekranlardan uzaktınız ve Mertçe söyleşiyle e, şükürler olsun ki Bismillah dediniz.
Evet, evet, evet. Yani inzivaya çek
Şimdi millet hemen diyecek ki bunun arka planında ne var?
inzivaya çekilmişim.
Ömer Topçu evet yani yavaş yavaş alana indi mi?
Hiçbir şey. Hiçbir şey.
Ömer Topçu'nun zihninde neler geçiyor gibi istifhamlar uyanabilir.
Hayır. Hayır, hayır.
Böyle bir program değil. Bu program kesinlikle vefa adına, dostluk adına yapılan bir rutin program.
Hiçbir şey yok. Hayır.
beş Ocak gecesinde sevgili Ömer Topçu kendi masasına davet etti. Birlikte oturup sohbet etme imkanı bulduk ve orada ben de dedim ki başkanım ya ekranlarda görmüyoruz. Bir Bismillah deyip Mertçe söyleşiye gelir misin? Vallahi dedi Yükselcim seni seviyorum. E, programlarını anlamlı ve önemli buluyorum. Sana söz veriyorum gelirim dedi. İşte bugüne denk geldi o da. Sürprizdi, ben bunu gazetelere bile haber yapmadım ki gerçekten sürpriz olsun diye. Ee, bu bize karşı olan özel iltifatından dolayı sevgili Ömer Topçu'ya yürekten teşekkür ediyorum. Evet abi yani e, biz görmeyeli neler oldu, ne yaptın, neredesin abicim?
Ömer Topçu bir şey yapmıyor. Ömer Topçu dört yıldır e, kendi Dar bir çevrede hayatını yaşıyor. Ben otuz yıldır bahçeciyim. Yani bin dokuz yüz seksende ben ilk bahçemi kurmuştum Irmakbaşı Kilise Köyü'nde. O günden beri bahçeciyim. Yani şimdi dört yıldır ben kendi bahçemle uğraşıyorum. Bir de büromda işte gelen giden eş dostlarımla sohbet ediyorum. Yani çok mütevazi bir hayat yaşıyorum. Bir de bize gelip böyle işte efendim tecrübelerimize sığınarak ya işte biz ne yapak ne edek dedikleri zaman dilimizin döndüğü kadar o arkadaşlara yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Estağfurullah.
Eş dostu ziyaret ediyoruz. Yani rutin bir hayat yaşıyorum. Öyle pek faal değil, aktif değil. Yani bazılarının dediği gibi böyle efendim Ömer Topçu sahaya inmiş, Ömer Topçu geziyor, Ömer Topçu toplantı. Yok öyle bir şey ya. Yok öyle bir şey. Ben bir cenaze ziyaretine gidiyorum. Vay Ömer Topçu gitmiş ya. Ben dostumun ziyaretine gitmeyecek miyim? Yani o cenazesi var, hastası var, düğünü var. Gitmeyecek. Gideceğim tabii. Yani siyaset illa olması mı lazım? Ama gittiğin zaman ya işte Ömer Topçu sahaya inmiş, çalışıyor falan. Yok öyle bir şey ya. Ya biz, biz mütevazi bir hayat yaşıyoruz şu anda.
Yani başkan, başkan yani öyle diyorsun da şimdi kesinlikle hiçbir zaman ben sizin bir pehlivan olarak ki Darenderlerde bu ruh var. Ee, böyle alandan, sahadan, meydandan kaçmaz Darenderler. Öyle bir yiğit olduğunu biliyorum. Yani hadi görev verildi kardeşim. Hayır der misin başkan?
Hayır, şimdi bakın yani ben kendi şu andaki yaşantımı söylüyorum. Yani yaşantımı, yaşantımı e, benim varlığım kendilerini e, rahatsız eden insanlar abartıyor.
Evet. Hmm, evet.
Abartıyorlar. Hepsi o kadar. Başka bir şey yok. Şimdi tabii ki yani bir siyasetçiye görev verilirse yok demez. Yani siyasetçiye görev verilirse siyasetçi o görevi kabul eder. E biz de biz de öyleyiz. Ama e, yani benim şu andaki yani dört yıllık yaşantımı çok mütevazi olduğunu ve kimseyle herhangi bir hesabımın olmadığını, kimseyle sat, e, sataşmadığımı, kendi özel, kendi özel hayatım arkadaşlarımla yaşıyorum. Hepsi o kadar yani yaptığımı.
Ya sen kimseye sataşmıyorsun biliyorum da herkes sana sataşabilir ama yani.
Herkes bana sataşıyor. Öyle tabii. Öyle, öyle oluyor.
Yani <laughs> rahat durdurmayabilir mi?
Öyle oluyor.
Peki akşam Fenerbahçe
Ben de ben de onlara gülüp geçiyorum.
re, e, kravatın renklerinde Fenerbahçe tonları görüyorum. Akşam Fenerbahçe maçını izleyebildiniz mi?
Şimdi ben biraz seyrettim. Ee, aslında Galatasaraylıyım. Ee, hem de hem de goy Galatasaraylıyım.
Çok güzel oynadınız ama. Kesinlikle güzel oynadınız. Yani o dünya orijinli bir takıma karşı en az on tane pozisyona girdiniz. Şanssızlıktı.
Efendim olursa yani bu e, mağlubiyet de olur, galibiyet de olur. Bunu kabul etmek lazım. İlla galibiyet olmaz. Yani galibiyetle yola çıkıyorsan ama mağlubiyet de oluyor. Önemli olan iyi oynaması buyurduğunuz gibi.
Evet.
Fakat bugün e, ben özellikle bu kravatı taktım. Fenerbahçe kravatı taktım.
Canım benim.
Neden? Fenerbahçelilere saygı duyduğum için.
Başkanım bir dakika, bana da bir tane bana da bir tane hediye almışsın.
Saygı, saygı duyduğum için. Ben Fenerbahçelileri tebrik ediyorum.
Bak başkanım bak bana da hediye almışsın ama ben Fenerbahçeliyim ama ben kesinlikle ben o, o Fenerbahçe kravatını ben istiyorum.
Değiştiririz.
Yani değil. <laughs>
<laughs> Programdan sonra değiştiririz. Şimdi ben Fenerbahçelilere e, yani bir saygı olsun diye bu kravatı bugün taktım. Netice her zaman öyle yapıyorum. Şimdi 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 yani ulusal olarak Bizim gururumuzu, bizim göğsümüzü abartıyor.
Evet, çok güzel. Tabii canım, bu tür konularda bence ittifak etmeliyiz.
Yani ittifakla, yani saygı, saygı duymak lazım.
Kesin.
Fenerbahçe'nin her galibiyetinden sonra ben bu kravatı takarım.
Çok güzel.
Fenerbahçeli arkadaşlar memnun olurlar. Şimdi yani e, ben tekrar Fenerbahçelileri kutluyorum. E, akşam güzel bir maç oldu, heyecanlı bir maç oldu. E, ve haklı bir galibiyet aldı Fenerbahçe. İnşallah rövanşta da ayın on birinde mi rövanş var herhalde.
Evet. Hı hı.
Rövanşta da inşallah yüzümüzü güldürür ve hiç olmazsa biz biz gurur duyarız.
Ve yarı finale Bismillah deyip çıkarız inşallah.
Biz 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 gurur duyarız. O zaman bu kravatı bir hafta devamlı takarım. <laughs>
<laughs> Efendim ben ben buradan tüm Fenerbahçelileri kutluyorum.
Ama ama size vereceğim, değiştireceğiz.
Bizim e, haber spikerimiz e, Özge Öztoprak'la tweetleştik ve ben bütün Türkiye'ye tweetler atıyordum. Hatta İstanbul'da çok fanatik Taner Dileklen var. Kanal Türk Televizyonu'nun efendim programlar müdürü arkadaşım. Koyu Fenerbahçelidir kendisi. Reha Muhtar'ın falan yönetmeni. Efendim ona özellikle ısrarla attım çünkü çok fanatik Fenerbahçeli. Özge Öztoprak'ın daha efendim daha ana rahminde olan bebeği bile Fener'in Fener için dua etti. Ben ona tweetledim. E, dedim bu dua Allah'ın izniyle kabul olur. Rabbim duamızı kabul oldu. Tüm Fenerbahçelileri, tüm Türkiye'yi bu noktada efendim kucaklıyoruz, kutluyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Başkanımın da inşallah on birincideki rövanşında e, mutlu sona gideriz. Yarı finali oynarız diyelim ve başkana dönelim. İnsan sevgili e, Ömer Topçu'nun zihninde ne anlam ifade eder? Irk, renk, dil, din demeden insanı Ömer Topçu nereye koyuyor?
Ya olur mu? Tabii insan, yani yaradanından ötürü insan sevilir, baş tacı edilir. Yani şimdi din, dil, ırk ayrımı olur mu? Ben e, yaşantım boyunca gerek özel hayatımda, gerek idarecilik hayatımda, gerek ticari hayatımda böyle bir ayrım yapmadım.
Evet. Evet.
Yapanları da kınıyorum. Yani böyle ayrım yapılmaz. Biz birlik olmaya mecburuz. Kenetlenmeye mecburuz. Yani zaten insanlar birbirini sevmezse, dostluklar olmazsa başarı da olmaz. Hiçbir şey olmaz. Yani birbirimizi sevmemiz lazım. Öyle öyle düşünüyorum.
Ömer Topçu, bir alimin bir sözü var. Diyor ki, ehli imanın izzetindendir iftirakları, yani ayrılıkları.
Ayrılıkları.
Ehli nankörlerin, yani ehli küfrün ise e, zilletindendir ittifakları. <laughs> Yani onlar diyor korkak, ürkek olduğu için diyor bir araya gelirler, kof bir birlikteliktir bu diyor. Ama ehli iman kendine güveni olduğu için onlar mertçe görüşlerini söylerler diyor. Adana'da gerçekten biz birlikteliği, A'dan Z'ye ciddi planda efendim e, gerçekleştiremiyoruz. Tek vücut, tek e, ses olamıyoruz. Geçen e, sevgili Ziyaettin Yağcı bunu ifade etti. Ya dedi Yükselciğim, beş e, ya da dört yıllık parlamento dönemimde şöyle gruplar halinde gelip Adanalılar düş önümüze şu işi yapalım demediler. Ben bundan müştekiyim dedi. Ömer Topçu bu konuda ne diyor? Biz bu, bu bizim izzetimizden mi? Neden kaynaklanıyor?
Şimdi bir kere Mevlana'nın bir sözü var. Hatalı dost ararsan hasta, dostsuz, dostsuz, dostsuz kalırsın.
Dostsuz kalırsın.
Yani hata herkes olduğu gibi kabul etmek lazım. Şimdi Ziyaettin Bey e, tabii milletvekilliği sırasında aslında halka çok eğildi. Ya halkla iç içe oldu ve hatta Yüreğir'e çok güzel bir projesi vardı. Devlet hastanesini yenileme. Çok katlı bir devlet hastanesi, yanında, yanında konaklama.
Evet.
Yani güzel bir projesi vardı ama tabii şimdi biraz evvel dedin ya, Adana'da işte birlik beraberlik olmuyor. Ee, bir proje etrafında kenetlenilmiyor. Yatırım gelmesine engel olunabiliyor. Şimdi o zaman eğer Ziyaettin Bey'in o projesi üzerinde etrafında kenetlenilseydi, sahip olunsaydı bugün belki de devlet hastanesinin kaderi değişmiş olacaktı.
Yok, yine değişiyor. Devlet hastanesi oradan taşınıyor inşallah.
Ben ben o günü konuşuyorum.
Evet. Ha, o günü konu.
Ben o günü konuşuyorum. Yani Ziyaettin Bey dediniz de şimdi Ziyaettin Bey şikayeti verdiniz.
Evet. Evet.
Şimdi bakın biz e, Yüreğir'e e, şimdiki Numune Hastanesi diye adlandırılan Kışla'nın yanında bir hastane yaptırdık o zaman. Ya neler çektik ya? Neler çektik? Yani kenetlenilmiyor. Projeye sahip olunmuyor.
Evet.
Efendim bu fikir Yüksel Mert'in fikri.
Evet.
Biz, biz buna işte biz bunu nasıl engelleriz, nasıl yaptırmayız şeklinde bir takım çalışmalar oluyor. Ama dediğim gibi onları da öyle kabul etmek lazım. Mücadeleden vazgeçmemek lazım. Yani biz mücadele insanıyız. Ee, eğer doğru biliyorsak onu sonuna kadar gideriz. Ama yanlış yapıyorsak da geri döneriz tekrar.
Peki Ömer Peki Ömer Topçu, siz Yüreğirlisiniz. Gerçekten Yüreğir'in D N A'sını, efendim genetik fotoğrafını bilirsiniz. Yani aşağı kesinlikle kaç mahalle var, nerede ne oldu, nerede çivi çakıldı kesinlikle bilirsiniz.
Ben, ben Yüreğir'de doğup büyümüşüm. Yüre, yüre,
Yüreğir'de neler oluyor şu anda sizin izlediğiniz kadarıyla? Yani sizden sonra Yüreğir'de neler oluyor? Ben kesinlikle e, sevgili dostum Şehremini Mahmut Çelikcan'la falan bir hesap içinde değilim.
bunu yok yok.
O benim dostum. E, hatta bizim Sedat bile Yüreğir, Yüreğir bir önceki belediye, ya böyle bir K C çok ilginç geldi bana. Evladım bak Mahmut Bey e, üzebilirsiniz. Yüreğir bir önceki belediye başkanı falan deyip adamın yüreğine bir şey yapmayın. Neyse yani artık öyle yazmışsınız.
Efendim doğrusu, hayır doğrusu o.
Yani bir devre geçtikten sonra eski olursun. Şimdi bir devre daha henüz geçmedi.
Şimdi eski yazamaz mıyız yani size?
Bir devre bir devre bir devre geçmeyince onu yazabilir.
Etik olmaz mı?
Yani bir önceki belediye, bir önceki, şimdiki belediye başkanı demiyor zaten. Bir önceki diyor.
Evet, bir.
Şimdi şimdi Yüreğir'de de Yüreğir'de de neler değişiyor, ne oluyor? Onu da halka sormak lazım.
Ya üstad bir dakika şimdi yani biz oraya eski yazarsak bu televizyonculuk e, literatürü açısından etik olmaz mı?
Onu hayır yazılır. Hayır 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 ben bir şey demiyorum.
<laughs>
Yani ama yani bu tabir doğru bir tabir. Yani bunun üzerinde durmamak lazım.
Bu tabir doğru tabir diyor.
Bir önceki diyor zaten. Bir önceki demektir.
Evet.
Bir önceki zaten. Bir, aradan bir, bir devir, devre geçmedi yani.
Ya Ömer Topçu yazılsa daha karizmatik o.
Ya tabii tabii doğrudur.
<laughs>
Doğrudur. Aynen aynen katılıyorum. Ömer Topçu dese yediden yetmiş herkes bilir zaten.
Ya işte bizim Sedat'ın şeyi yani Sedat e, çok zeki bir e, gerçekten teknik yönetmen, öyle belirlemiş, artık ona dokunamayız. Evet sevgili başkanım, Yüreğir.
Sadece Ömer Topçu yazmak lazım.
Yü-
Efendim şimdi Yüreğir tabii benim doğup büyüdüğüm bir yer. Ben Yüreğirliyim. Ee, Yüreğir'e tabii görevdeyken de görevde değilken de çok e, emeklerimiz oldu, hizmetlerimiz oldu. Ve e, müthiş bir çevremiz var. İnsanlarla biz iç içeyiz. Ancak e, yani Yüreğir'de şu anda ne oluyor derseniz, yani ne olup bitiyor, yani hizmet yönünden siz kastediyorsunuz.
Evet.
Şimdi onu da şimdi Başbakanımız diyor ya, en büyük hakem halktır diyor. Halka sormak lazım. <laughs> Halka sormak lazım. Ya Yüreğir'de ne olup ne bitiyor hele bir anlatın bakalım e, demek lazım. Yani e, eskiden neydi şimdi neydi diye sormak lazım. Şimdi ben iyi de desem olmaz, kötü de desem olmaz. Sadece benim söylediğim nedir? Bir Yüreğirli olarak, Yüreğirli olarak. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Kim hizmet ederse, kim çivi çakarsa ben ona teşekkür ederim.
Ya halka da soruyorlar da son zamanlarda.
Ben, ben, te, ben teşekkür ederim yani kim hizmet yaparsa. Ha arkadaşlar, şu andaki idaredeki arkadaşlar eğer Yüreğir'e cidden bir şeyler veriyorsa, halkı memnun ediyorsa ben Yüreğir, bir Yüreğirli olarak teşekkür ederim.
Sevgili Ömer Topçu, gerçekten halka da gidiliyor bu son zamanlarda da. Hatta bugün bizim Sefa Saygıdeğer var. beş Ocak gazetesindeki köşesinde yazmış anketlerle ilgili güzel yorumsal bir köşe yazısı var. Okumanızı özellikle e, mertçe e, istirham ediyorum. Yani birbirini nakzeden, efendim birbirini tutmayan son zamanlarda çok ilginç anketler var. Ziyaettin Bey de bu ankete biraz çıldırdı. Bunlar yalan söylüyor falan dedi. En güzel anket dedi bizim AK Parti'nin yaptırdığı anket. Yüzde bir falan yanılma payı oluyor dedi. Ben kesinlikle burada manipülasyon görüyorum dedi. Siz hakikaten siyaseti iyi okuyan, siyasi bilinci birikimi olan bir insansınız. Ee, Türkiye Cumhuriyeti yurttaşısınız ve idarecisiniz. Ha, ne diyorsunuz son zamanlardaki anketlerle ilgili, takip edebiliyor musunuz?
Efendim şimdi gerçekçi bir anket olmaz ki zaten ya. Yani şu anda gerçekçi bir anket olur mu?
Çok önemli.
Yani şimdi şimdi yapılan anketlerde kim mevcut e, idaredeyse onun ismi çıkar genelde.
Evet.
Yani hmm. şimdi bir de tabii bazı adaylar kendi yandaşlarına hava verebilmek için, kendi yandaşlarına moral verebilmek için X firmayla anlaşıyor. Ya bir anket yap işte ama beni şöyle bir iyi çıkart ki yani benim taraftarım çoğalsın. Efendim işte benim peşimden gelenler çoğalsın gibi bir e, hamle içerisine girerler. Yani bunlar yanıltıcıdır.
Allah Allah.
Şimdi tabii
Ya bu anketler kesinlikle yanıltıcıdır diyor.
tabii yanıltıcıdır. Şimdi gerçek anketten zaman bir seçim atmosferine girilir. Her partinin adayları ortaya çıkar. O veya aday adayları çıkar.
Evet.
O zaman anket yaparsın. Çünkü aday adayları pastadan pay alması lazım.
Evet.
Herkes A, A pay alır, B pay alır, C pay alır, D pay alır. Ondan sonra herkesin ne düştüğünü görürsün. Ama şimdi yok ki bir şey ortada. Sadece X kişi çıkmış ortaya. İşte anket firmaları da ya işte biraz rant elde edelim şeklinde teşvik ediyor. Onlar da işte dediğim gibi yani kendine gönül verirse o onu alıyor o şeyi. Gidiyor toplantıda, ev toplantısında falan. Bakın diyor işte anket yapım, yapmışlar diyor. Ben diyor birinci çıkmışım diyor. Ya bismillah yani. O zaman on sene, yirmi sene, otuz sene siyaset yapmaya gerek yok öyleyse. Çık bir iki ay dolaşıver. Ondan sonra bir şirkete ver üç beş kuruş yap anketi. Ondan sonra koltuğun altına al, gezdiğin yerde göster. Bunlar yanlış şeyler. Şimdi bir kere mevcut hizmet yapan insanlar her zaman yukarı çıkar şimdi. Yüksek çıkar.
Evet.
Niye? Sahada kimse yok çünkü. Sahada kimse olmayınca herkesin aklına ilk gelen ya kimi belediye başkanı olarak görmek istiyorsunuz veya kim belediye başkanı olsun, mevcut belediye başkanı akla gelir.
Hmm, hmm.
Ama isim bazına dökülürse iş değişir. Yani ileride A partisinde beş tane aday aday belirlenecek. B partisinde on tane olacak. C partisinde on tane olacak. Bu isimleri saydığın zaman şekil değişir o zaman. Herkesin pastadan pay alması olur.
Evet.
Ve yani o zaman görmek lazım. Şimdi yani ne yapılırsa yapılsın bana göre boş. Şimdi A ankete bakıyorsun, X partisi fırlamış yukarı. B ankete bakıyorsun aşağı düşmüş. A ankete bakıyorsun filanca kişi yukarı fırlamış. B ankete bakıyorsun aşağı inmiş, tepe, aşağıda. Ya bunlar yanlış.
Ama patron şu bir realite ki bu Hüseyin Bayrak'ın da her çarşamba Cendere'de efendim gündeme getirdiği ve benim de ısrarla inatla itiraz ettiğim bir olay.
Bunlar yanlış. Bunlar yanlış.
Ya diyor bu Adana'da efendim Ömer Topçu, Sayın Aytaç Durak, Sayın Zihni Aldırmaz, Sayın Mehmet Ali Bilici, Yıldıray, ya bunlardan başka kimse yok mu? Önünü mü kapatıyorlar? Niye çıkmıyor diyor Hüseyin Bayrak. Peki yani siz bunu neye bağlıyorsunuz?
Niye, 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 ya kardeşim niye çıkmıyor?
Yok mu? Niye çıkmıyor?
Şimdi bunu partilerde kabahat aramak lazım. Kişilerde değil. Şimdi partiler kendini değiştiremiyorlar.
Evet.
Yani politikalarını değiştiremiyorlar. Siyasetçiler ama politika üretemiyorlar. Yani şimdi AK Parti yüzde elliye gelmiş. E nasıl yüzde elliye gelmiş?
Geçen de beni e, bir iki ay önce bir arkadaş ziyarete geldi. Dedi ki ben C H P'liyim dedi. yirmi beş senedir C H P'liyim dedi. Ama AK Parti'nin Çukurova yönetimine girdim dedi. Beni çağırdılar dedi telefonla, davet ettiler dedi, yönetime aldılar dedi. Ben şimdi AK Partiliyim dedi.
Evet.
Ve kayıt yapıyorum dedi. Peki senin C H P'li olduğunu bilmiyorlar mı dedim. Biliyorlar dedi. Beni davet ettiler dedi. İşte bir parti böyle büyür.
Evet. Çok en, en
Şimdi ama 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 diğer partilerde bu yok. Diğer partiler şimdi Yüksel Mert gitsin. Selamünaleyküm. Ya Yüksel Mert sen niye geldin? Hayrola bir şeyim var. Ya Yüksel Mert'i bağrına bas sen. Tepene al. Omuzunu al.
evet.
Yüksel Mert Adana'ya mal olmuş bir insan.
Evet.
Al. Git Ahmet'i Mehmet'i al. Getir. Böyle büyü.
Evet. Ha,
Ve böyle böyle insanları yetiştir. Ama kısır bir döngü içerisinde e, il ilçe yönetimi kendi arasında tartışıp tartışıp duruyor. Ondan sonra da bir de bakıyorlar ki seçim gitmiş. Ya biz bu seçimi niye kaybettik? Kaybedersin kardeşim. E aday çıkaramadık, aday bulamıyoruz. Bulamadın kardeşim. Yetiştirmiyorsun. Hazırlık yapmıyorsun.
evet.
Hazırlık yapacaksın. Şimdi yerel, yerel, yönet, yerel yönetimler kolay değil. Yerel yönetimde sokak siyasetçisi olması lazım. Salon siyasetçisi değil.
<laughs> Çok ilginç. Evet.
Tabii sokak siyasetçisi olacak.
Tabii.
Sokağı bilecek.
Evet.
İnsanları bilecek.
Halkın nabzını koklayabilecek, onlarla iç içe olacak.
Siz biraz evvel dediniz. Biraz evvel yüreği dediniz, çıkmaz sokağı bile bilir dediniz. Bu böyledir yani, bilecek. Şimdi salon siyasetçisi oldu ama halk senden uzak kalır. Sokakta simit yiyerek gezmesini bilecek. Bunu da partiler, partiler çekecek, çağıracak, birleştirici olacaklar ve o insanları yetiştirecekler. Yok. Kim filiz diyor? Şak diye o filizi koparıverirler. Kopardığın filiz büyür mü?
Kesinlikle. Sayın Başkan gelmişken, Sayın Başkan.
Nereden, nereden çıktı bu diyor. Bu nereden çıktı kardeşim diyor. Kimmiş bu diyor falan. Aman ha diyor. Şey yapın hemen bir kulp takıveriyorlar. İftira kolay. Evet. Hemen bir kulp takıyorlar. Yani Adana'da bu böyle. Bilmiyorum bu diğer vilayetlerde böyle mi? Yani Adana'da yani insan kendini tanıyamıyor bazen ya. Ciddi söylüyorum, bazen tanıyamıyor. <laughs> Ya bu ben miyim diyorsun yani bu insanlar böyle ya işte A diyor, B diyor, C diyor, Allah Allah diyorsun. Şaşırıyorsun ya. Ya bu yanlış ya. Bu yanlış. Bıraksın, bırakın siyasetçiler çıksın. Çıksın, çoğalsın. Bu siyasetçiler güzel politikalar üretsinler ve bu Adana layık olduğu yere gelsin.
Kesinlikle. Yani o zaman da herkes parmakla gösterecek siyasetçilerimiz olsun.
Ha çok şükür Adana geri mi? Değil kardeşim, Adana geri değil. Adana layık olduğu yere gelmiştir. Ve güzel hizmetler var Adana'da.
Kesinlikle.
Olmuştur. Niye? Adana'da doğup büyüyen insan olarak ben bunu biliyorum.
Peki bu anlamda hemen sorayım ben size.
Ama dışarıdan gelen bunu bilemez, bilemiyor.
Beyefendi, önünüzü açmış olayım. bin dokuz yüz seksen dokuzda başlayan siyaset yolculuğunuzdan bugüne, yani iki bin on üç ve bin dokuz yüz seksen dokuz, siyasi anlamda neler değişti? Türkiye'de genelde, özelde Adana'da, daha özelde Yüreğir'de. Soru net. Buyurun.
Efendim tüm Türkiye'de çok şey değişti. Yani şimdi eğer elini vicdana koyarak konuşacaksan, sağduyulu konuşsan çok şey değişti. Yani birçok tabular yıkıldı.
Yani insanlar artık önünü görebiliyor. Geleceğe güven duyabiliyor.
Evet.
Adana'da artık çamurlu yol diye bir şey kalmadı. Adana'da şimdi artık bütün yani modern hizmetler geldi. Şimdi birileri böyle efendim kısır düşünüp de efendim hep ben yaparım, ben ederim şeklinde olmaz. Herkesin bir katkısı olmuştur. Yani belediye başkanı seçilen insan hangi partiden olursa olsun ilk niyeti hizmettir. Hizmet için geliyor.
Evet.
Ama az yapar ama çok yapar. Ha, o ekibine göre, beynine göre, paraya göre, kanunları verdiği yetkiye göre çok değişir. Yani dolayısıyla bu bir birikimdir. Siz global düşüneceksiniz. Yani otuz sene geriye gidip otuz yılda ne geldi? yirmi yılda ne geldi? on beş yılda ne geldi? Çok şey değişti ya. Adana eski Adana değil ya. Ama bunu bazıları görmek istemiyor. Efendim diyor Adana diyor hala diyor geride diyor işte bir Kayseri olma bir Konya. Yapmayın Allah'ını severseniz ya. Ne, ne alakası var yani Kayseri'yle, Antep'le, Konya'yla ne ilgisi var ya?
Çok güzel ya. Sana yürekten katılıyorum başkan.
Hani bir laf var ya bizde, komşunun tavuğu komşuya kaz görünür. Ya bırakın Allah'ını severseniz ya.
Komşuya gaz görünür, evet.
Adana yaşanabilir bir kent oldu ya. Yani hala trafik sıkışıklığı diye bir şey yok ya. Bulvarlarımız, yollarımız tertemiz, pırıl pırıl ve yeni yeni yollar açılıyor ve genişleyen Adana'da gidin en ücra köşede bile yollar var ya.
Ve en çok yolu da Sayın Mahmut Çelikcan, yani asfaltı da o yaptı. Başkanım gülme için için.
Efendim.
Gizemli gizemli gülme. En güzel asfaltı da en çok yüreğiyle o anlamda hizmeti Sayın Mahmut Çelikcan yaptı.
Efendim.
Efendim peki Sayın Mahmut Çelikcan Yüreğir Belediye e, e, eski demiyorum. Ne Yüreğir bir önceki belediye başkanını arayıp efendim bunca birikimlerinden müstefid olmak için Ömer Bey, Ömer abi efendim e, bizi şu konuda aydınlatır mısınız dedi mi, demedi mi? Bu anlamda neler oldu? Bütün bunları reklamlardan sonra herkesle mertçe paylaşacağız efendim. Şimdi reklamlar.
Yapılıyor, bitiyor. Sonra efendim ve bu arada
Büyükşehir'e aday olsaydım, kabul etseydim zaten.
Havadaki
Kurulmak üzereydi ve
İyi ellerde büyütmek ve besletmek için benim başıma savaş.
Vefa budur. Ben böyle bakarım olaya. Şimdi Akdeniz'in sıcak, sımsıcak insanları.